Dağlar selam duruyor, bünyan çıkıyor yola. Cam terasta güneş var, gurur düşmüş her kola. Bünyan bizim yuvamız, gönülden bağlıyız. Gila Burca.
Tolgahan, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ee, efendim öncelikle e, Kürşad'ın yeri.
Evet.
Şimdi Kürşad'ın yeri deyince biz Kürşat deyince önce bir durduk.
Evet.
Ee, bir hatırayı yaşatmak için koyduğunuzu düşünüyoruz.
Bir hatıra yaşatmak. Zaten en büyük Türk atalarımızdan bir tanesidir.
Evet, evet.
Onun, hem onun hatırası hem kardeşimizin adını yaşatalım dedik. O yüzden Kürşad'ın yeri dedik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Ee, yeriniz A yüz birin yanı, çarşı içindeki A yüz birin yanındasınız.
Yani evet. Evet.
Evet, e, gayet de güzel bir e, dekorasif yapmışsınız. E, çok güzel hale getirmişsiniz.
Allah razı olsun hocam.
Biraz önce de köfte ekmeğinizi yedik, gerçekten çok lezzetli. E, biraz e, stratejinizden bahsedebilir misiniz?
Afiyet şeker olsun hocam.
Burada ne yapacağız e, çay ocağından başka?
Hocam e, yirmi dört gece saat on bir on ikiye kadar işte e, kahvaltı olacak, tost olacak, gözleme olacak, köfte ekmek olacak, patates kızartması olacak. Bunlar e, gece on bire kadar isteyen müşterimiz gece on bire kadar bunlardan yararlanabilecek. Kahvaltıda e, normal standart kahvaltımız var zaten. Peynir, zeytin, tereyağı, bal, domates, salatalık. E, ekstradan isterlerse haşlanmış yumurta, yağlı yumurta, sucuklu yumurta, melemen, e, onlar da isteğe göre yapacağız.
Evet.
E, haftada bir gün tantuni günü yapmayı düşünüyoruz. Onu yapacağız. Bir de on beş günde bir e, Kayserimizin olmazsa olmazı şibit, yağlama yapacağız inşallah.
Yağlama yapacağız.
Saat on birde köfte ekmek şeyimiz başlayacak, servisimiz. Öğrencilerimize indirimimiz olacak tabii ki.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bu şekilde inşallah Bismillah dedik.
Peki efendim, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun hocam.
Vallahi çok çok mutlu olduk, çok memnun olduk.
Allah razı olsun hocam. Bizden memnun olduk.
Rabbim bol kazançlar versin.
Allah razı olsun. Bol hayırlı kazançlar, helal kazançlar nasip eylesin Rabbim.
Helal, amin, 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 amin. Evet.
Bu da maskotumuz dükkanımızın.
Maskotumuz maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Allah razı olsun.
Acı değil.
Bu neymiş?